Hadi bakalım.
Bunu B'ye geçip C'yi almışlar. Kafaya bak.
Oğlum arkada B'ye gitmiş ya. B'ye gidelim.
Evet, B'ye git. B'ye gidelim.
Ya siktir git amına koyayım ya. Adam tek attı oğlum onunla bana.
O şey silah, keşif silahı zaten o. Nişancı silahıydı o.
Beyler B'deyim, gelin. Ya amına koyacağım ya. Aynı silah abi. 5 kişi B'de beyler. Alttan tünelden B'ye geliyorlar.
E'yi falan alıyor bizimkiler. Ne yapıyorlar amına?
Saçmalıktan başka bir şey yok. Gidelim B'ye abi.
No secrets under my arrow. Got them pinned down.
Oğlum bunlar manyak. Ya arkadaş ya. Her yerden geliyorlar ya. Beyler B'yi alalım. Bak hocam.
Abi bir yerleri temizleniyor orası.
Oğlum A nasıl gitti amına koyayım?
Bilmiyorum, çok garip oyun.
Ben gidiyorum A'ya. Tamam, A'yı aldı bir ya.
Gel B'ye gidelim. Kim var arkamda? Arif sen var. 40 metre. 40 metre.
Alpha under control. Objective Alpha secure.
Be sharper. We don't have time.
A'yı B'yi aldık. C'ye mi gidiyoruz? Şu an B'deyiz. Tamam.
Eto ne
Arif sen de mi öldün?
Do better next time.
ara yattın amına koyayım?
<laughs> Ölmedim bildiğin yarıda bırak.
Allah Allah.
Burayı kapatmışlar lan. Aa.
Adamlar öbür taraftan geliyor demek ki.
Oyundaki sıkıntıları geliştiriyorlar bak. Sağdan soldan geliyorlar be abi.
Aynen.
Aşağı soldan geliyorlar.
Öyle orospu çocuğu. Ya ananın amı be. Arkamdaki ne ananın amına gittin?
Medic! I'm here!
Bunlar oyunda tüm maç benden daha yüksek. Değil mi? Ben böyle şair olurum. Abi C'yi alacaklar bu arada. Helal. Gerçi adam geliyor. Arif abi. Geldi. Geliyor, geliyor, geliyor.
B'ye geliyorum ben de.
Kaldır beni.
Time to fight back.
Kalktın değil mi?
Abi kaldıramadım.
Ya amına koyayım.
Hayır. Bekle sonuna kadar.
Kalkıyor diye bıraktım amına koyayım da.
Back on your feet.
Ha, bir hareket yapıyor en son. Beni de aldatıyor.
Be sharper. We don't have time. Show no mercy.
Amına koyayım mermi bitti. Mermi bitti. Tam bitti.
B'ye gidiyor B. B gitti.
Hayır yavrum. Çok güzel. Geldi.
Wait for my intel.
Aa. Var mı lan bizim burada, benim orada? Yok.
Help me!
Yok.
I owe you one.
Oğlum.
Bak orası bir şey. Ananı sikeyim. 4 kişi ne yapayım ben orada?
We control the majority of sectors.
Bu ne yaptı oğlum?
I'll do better next time.
A'yı vermişiz ya. Nasıl alabiliriz? Abi çok B'ye gidiyor. Alo. Bir C'ye kalır, B'ye gider.
Detecting!
Sector Bravo just fell to the enemy.
That was close one!
C'ye yapıştıracak hepsi. A'yı M'yı alalım abi.
O ABC gitmiş. Oğlum 1000 sayı atan kazanıyor. A'yı M'yı almaya gerek yok Ako.
Hayır, aldıkça sayın yükseliyor abi.
Yok be, adam öldürme kill ya. Artı bir bak. Sen vurdukça artı bir.
Hayır, kill değil ya.
İndi yeni.
Sector Delta under control. Objective Delta is ours.
Ya ananın amcı. Pompalıyla geziyoruz bu ya. Hepsi B'de ya Hako. Eto'ya bak, mermi manyağı yaptı orada herkese.
<laughs>
Puan yaklaşıyor bu arada. Fark kapanıyor.
Evet.
Kurtarmak lazım.
Geldi amına koyayım. Var mı daha arkada? Buradalar abi. Sisin içinden
Oğlum ne oluyor lan?
We control more sectors than the enemy.
geldi.
The enemy is almost defeated.
Ya amına kodum ya. Bak duvarın arkasında, duvarın arkasında.
Bak.
Duvarın arkasında dedim ya Hako.
Pompalıyla vuruyor. Yerde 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 yatıyor.
Eto duvarın arkasında Eto.
Yavuk yerde yatıyor. Yerde yerde.
Eto duvarın arkasında yerde yatıyor. Bir de sağda merdivenin üstünde var. Sağında Eto. Sağ arkanda Eto. Gördün mü? Dön abi, dön dön dön. Eto da gitti.
Geçeceğim.
C'ye yapışıyorlar. C'ye yapışıyorlar. C'ye yapışıyorlar.
934 oldu. C'deyim. Temiz C.
Değil. Bayrağa git. Bayrağa git.
Ya amına koyayım, nasıl tek atıyor pompalıyla ya. Beni kaldırsana lan. Kim o?
Çektim ki onu.
Hakan beni kaldır gel.
Benim.
Tamam, başkası kaldırdı ama.
Kaldırıyor mu?
Kaldırdı, hemen kaldırdı ama.
Bak. Kurtarılanlar sayı sayılmıyor.
Yanda solda var abi.
Oha, ne yanda solda, herkes içeride oğlum.
İçeride solda var.
963 artı 912, adamlar hızlandı beyler. 967, hadi beyler bitiyor.
The enemy has taken objective Charlie. Sector Bravo under control.
Kaldırın beni, kaldırın yanınızdayım.
Geldim Eto.
Nerede?
Objective Bravo is ours.
Oğlum 947 995 hadi oğlum.
The enemy has secured Sector Delta.
Yes be.
Operation accomplished.
Kazandık da.
Yes be.
Outstanding job, operator.
Sonunda ya.
Vallahi sonunda ya. Neyse beyler, güzeldi. Son maç win almak gerçekten güzeldi.
Evet bayağı iyiydi abi. Vay. Oğlum 30 kilo almışım. Siz benden daha nasıl yukarıdasınız ya?
Ben 18 tane almışım. 12 tane kaldırmışlar galiba Hako. Seninkini kaldırmamışlar galiba çok.
Hı.
18 tane şeye gitmiş.
Hayır abi ölüm o ölüm.
Şu mu? 12 kere mi ölmüşüm ben?
20, ben 29'a 9 oynamışım. Sen 18'e 13 oynamışsın.
Ama benim 18 tane de şeye gitmiş. Vurduğum yanında gitmiş.
9 kere ben kaldırmışım. 18 kere sen KS'le mi?
Kaldırma diyor bu KS işte. Ben 2 kere kaldırmışım.
Kaldırma kaç lan herhalde.
Erto aynen Erto 4 kere kaldırmış. Erto 18 kere bayrağı korumuş.
Bayrak map.
Ben 11 kere, sen hiç bayrağa gitmemişsin bile galiba.
Ben bayrak her yere gezdim ama.
Ben bayrağın orada çok adam vurdum işte. Bizim yanımızda giren adama bak, 6-17 amına koyayım, oynama daha iyi. Neyse güzeldi. Elinize sağlık beyler.